Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere Hümeyra ile bir ders videosu çekeceğiz. Hümeyra'nın bugün ilk dersi arkadaşlar. Az önce kendisinden izin aldım video çekebilir miyim diye onayı verdi. Zor ikna ettim dermişim. Daha önce araç kullanmadı arkadaşlar. Bilginiz olsun. A'dan Z'ye kadar her şeye değineceğim arkadaşlar. Onun için baştan sona kadar izlemenizi istiyorum. Bir de videoya başlamadan önce arkadaşlar 10-15 saniye vakit ayırıp kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Bilginiz olsun. Çünkü bu hizmetleri size şu an ücretsiz bir şekilde sunuyoruz. Bunun karşılığında sadece abone olmanızı istiyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet, hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Hümeyra ile daha önce tanıştık. Yani aracı oturduktan sonra tanıştık. Ondan dolayı tanışmıyorum. Direkt konuya geçiyoruz arkadaşlar. Evet Hümeyra, tekrardan hoş geldin diyelim, öyle başlayalım. Hümeyra, araca bindiğin zaman öncelikle koltuğunu ayarlaman gerekiyor, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Koltuğunu neye göre ayarlayacaksın? Altta 3 tane pedalımız var Hümeyra. En soldaki pedal debriyaj pedalı, ortadaki fren pedalı, en sağdaki ise gaz pedalı.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Sol ayağımız ile Hümeyra sadece debriyaja basmamız gerekiyor. Sağ ayağımız ile de fren ve gaz kullanıyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Debriyajı nerelerde kullanacağız? Şimdi bir anlatayım, kabataslak bilgin olsun. Yine sürüş esnasında hatırlatacağım. Tamam mı?
Tamam.
Debriyajı nerelerde kullanıyoruz? 3 yerde kullanıyoruz. Aracı durdururken debriyaj fren yapıp durduruyoruz. Çünkü stop etmesin diye debriyaja basmamız gerekir. İkincisi kalkış yaparken kullanıyoruz. Debriyaja basıp o şekilde yarıyı bulup kalkışımızı yapıyoruz. Üçüncüsü ise Hümeyra vites değiştirirken kullanmamız gerekiyor. Tamam mı?
Hı hı.
Tekrar hatırlatıyorum. Debriyajı 3 yerde kullanıyoruz. Durma, kalkma, vites değiştirme. Fren pedalı ne işe yarıyor? Ortadaki pedaldı. Hangi ayağımızla kullanıyorduk? Sağ ayağımızla kullanıyorduk. Fren pedalı da aracı yavaşlatmaya ve durdurmaya yarıyor. Yani hızlı gidiyorsak Hümeyra, diyelim ki önüne araç atladı.
Hı hı.
Yavaşlaman gerekir. Frene hafif dokunarak, sadece frene dokunarak aracını yavaşlatabilirsin. Bir de tam duracağımız zaman ne yapıyoruz? Yine frene dokunarak aracımızı durdurabiliriz. Tabi duruşlarda ekstra bir de debriyaja basmamız gerekir.
Debriyaj.
Tamam mı?
Tamam.
Gaz pedalı ise Hümeyra aracı sadece hızlandırmaya yarıyor. Başka bir işe yaramıyor. Ne işe yarıyormuş?
Hı hı. Hızlandırma.
Hızlandırmaya yarıyor. Özellikle dizel araçlarda hiç gaz kullanmadan aracın, memleket neresiydi Hümeyra?
Amasya.
Amasya'ya kadar gider araç, tamam mı? Yani gaz pedalı olmasın bu arabada, Amasya'ya kadar gider ama kaç güne gider? 10 güne, 20 güne, yani anlaştık mı? Gaz pedalı ne işe yarıyormuş? Aracı hızlandırmaya yarıyor. Tamam mıyız?
Tamam.
Evet. Önce koltuğumuzu ayarlayacağız dedik. Pedallara basarken de Hümeyra parmak uçlarının bittiği noktayla basman gerekiyor. Tamam mı? Evet, bir bas bakayım, basabiliyor musun rahat? Bas bas sonuna kadar. Bu arada debriyaja sonuna kadar basılır Hümeyra. Tamam mı? Basacağın zaman da çok hızlı olman lazım. Yani bir saniyeden bile daha kısa sürede basmış olman lazım. Basabildiğin kadar hızlı basabilirsin ve sonuna kadar basman gerekiyor. Basalım tekrar Hümeyra. Evet, fark ettiysen ayağımız yetişmiyor. Doğru mu?
Evet.
Evet, şu koltuğun hemen altında Hümeyra bir mandal olacak. O mandalı kaldırarak koltuğunu ileri doğru çekebilirsin. Sol elinle direksiyondan da güç alabilirsin nasıl rahat ediyorsan. Şimdi tekrar basalım debriyaja. Rahat basabiliyor musun? Sonuna kadar basacaksın Hümeyra. Yetişemiyorsan bir daha ileri doğru çekebilirsin.
Bakayım. Şimdi iyi ya.
Bir daha bas bakayım Hümeyra. Sonuna kadar hızlı basıyorduk, hatırladın mı? Rahat mı? Bir daha bas bakayım Hümeyra. Arkadaşlar ben bunu birkaç kez denettiriyorum. Çünkü aday basamıyor. Aday bilmez nasıl basması gerektiğini. Ben burada görüp ona göre okey veriyorum. Mesela şu an Hümeyra parmak uçlarıyla basıyor. Parmak uçlarıyla basmıyorduk dedik. Uçların bittiği noktayla. Tam orada. Evet, şu anki bastığın yer çok iyi. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Bir de Hümeyra şu sol tarafta bir mandal olacak.
Evet.
Oradan da bu oturduğun koltuğu yukarı doğru kaldırabilirsin. Bir kaldır bırak bakayım. Yerini öğrenmiş olalım hem de. Evet, o tuttuğun kol. Kaldır bırak, kaldır bırak, kaldır bırak, kaldır bırak. Fark ettim, oturduğun koltuğu yukarı doğru kaldırıyor.
Evet.
Bir de yaslandığın yerin ayarı var Hümeyra. Yine o da arkada yuvarlak tekerleğe benzer bir şey var.
Ha, gördüm.
Oturduğun koltuk ile yaslandığın koltuğun tam kesiştiği noktada. Onu da yuvarlağa döndür bakayım, şöyle ileri doğru döndür. Biraz daha döndür. Bak arkası ileri geliyor, fark ettin mi? İstiyorsan bir de geri döndür. Tamam. Şimdi bunu neye göre ayarlayacağız Hümeyra? Şöyle kolunu bir uzat bakayım direksiyona doğru düz bir şekilde. Şu bileklerimiz direksiyonun tam ortasıyla üst üste gelecek ve tam da geri yaslanacak şekilde olması gerekiyor.
Şu an.
Bir daha uzat bakayım Hümeyra. Evet, rahat mı? Tamam. Bilekler ile direksiyonun tam üstü üst üste geliyorsa anla ki ayarın güzel. Tamam mı?
Tamam.
Araca bindiğimiz zaman Hümeyra öncelikle ne yapıyormuşuz? Koltuğumuzu ayarlamamız gerekir. Neye göre ayarlıyoruz?
Evet.
Debriyaja basıyoruz sonuna kadar. Rahat basabiliyorsak koltuğumuzun ayarı iyidir. Basamıyorsak demek ki ileri geri ayar yaparak koltuğumuzu ayarlayabiliriz. Tamam mıyız?
Tamam.
Tekrar hatırlatalım. Sol ayakla neyi kullanıyorduk?
Debriyaj.
Sağ ayakla fren ve gaz pedalı kullanmamız gerekir.
Fren gaz.
Evet Hümeyra, benim ayaklarıma bakmanı istiyorum şimdi. Dost başa düşman ayağa bakar dermişim.
Evet.
Arkadaşlar bende iki tane pedal var. Bu pedalımızın adı debriyaj. Sol ayakla kullanıyoruz. Sağ taraftaki de fren pedalı. Bizde gaz pedalımız yok. Tamam mı? Pedallara basarken şu şekilde ayağımızı geri çekmiyoruz. Sol ayağımız debriyajın üzerinde duracak. Sağ ayağımız da genelde frenin üstüne duracak. Gaza basarken şu şekilde çapraz bir şekilde basabiliriz. Tamam mı Hümeyra?
Tamam.
Yani böyle geri çekme yok. Bırakıyorsak böyle üzerinde durabilir ama geri çekmeyeceğiz. Sol ayağımız debriyajın üzerinde duracak. Sağ ayağımız da frenin üzerinde durması gerekir. Evet, sen de ayaklarını konumlandır o zaman. Sol ayak debriyajın üzerinde, sağ ayak da frenin üzerinde, basmana gerek yok, bilgin olsun.
Tamam.
Evet, koltuğumuzu ayarladıktan sonra Hümeyra, sonra aynalarımızı ayarlamamız gerekir. Bu dersi iyi dinliyorsun. Bir dahaki derse geldiğin zaman ben sana diyeceğim ki Hümeyra koltuğa otur, ayarlarını yap, geliyorum.
Hı hı.
Sen de oturacaksın hemen koltuğunu, işte sonra aynanı, sonra emniyet kemerini ayarlaman gerekir. Tamam mı? Evet Hümeyra, aynaları ayarlamamız gerekir. Hümeyra tanıştırayım. Öncelikle bu anahtar. Bazı adaylarımız bilmiyor arkadaşlar, ondan söylüyorum. Buraya da kontak adını veriyoruz.
Evet.
Anahtarı kontağa taktık. Anahtarı bir kademe çevirmemiz lazım ki elektrik gelsin ki aynalar elektrikle çalışıyor ya. Aynalarımızı ayarlayabilelim. Tamam mı? Evet, ben şimdi size vereyim, siz takın bakayım, tutun. Evet, takalım anahtarı kontağa. Bir kademe çeviriyoruz. Evet, ekrana elektrik geldi. Gördün değil mi? Işıklar yandı.
Evet.
Şimdi aynalarımızı ayarlamamız gerekiyor Hümeyra. Aynaları da kapının kolunda bulunan şuradan ayarlıyoruz. Tamam mı? Şu left sol aynamız, right sağ aynamız. Şu çizgiyi L'ye getir, yuvarlağa döndürerek Hümeyra. Sol elle ayarlarsan daha güzel olur, bilgin olsun. Tamam. Şimdi onu bir aşağı eğ bakayım sol elinle. Bak şöyle bir göstereyim ben sana Hümeyra. Şu an solda ya.
Evet.
Left'te gördün. Şunu şöyle yukarıdan aşağı doğru eğince bak sol aynaya bak, ayna aşağı indi. Gördün mü?
Evet.
Elime bak şimdi. Alttan yukarı doğru kaldırıyorum, yukarı kalkıyor. Elime bakın. Sağdan sola doğru eğiyorum. Bak sola eğiliyor. Fark ettin mi?
Evet.
Soldan sağa doğru eğiyorum. Bu sefer de sağa doğru eğiliyor. Hümeyra şimdi kameraya bakabilirsin. Aynaları neye göre ayarlayacağız? Bak şöyle kapı kolunu, şu kapı kolunu görüyorsun. Şu köşeyi ayarlamamız gerekiyor. Tamam mı? Şu şekilde olacak bakış açın.
Anlamadım.
Kapı kolları var ya, bak aracın kapı kollarını. Kapı kollarını aynanın şu köşesine ayarlamamız gerekiyor.
Evet. Ha, tamam.
Tamam mı?
Tamam, anladım.
İki aynanı da o şekilde ayarlamanı istiyorum şimdi. Önce sol aynamızı, sonra da sağ aynamızı ayarlayabiliriz. Sol elle ayarlarsan daha güzel olur. Kafanızı eğmiyorsunuz Hümeyra. Rahat olacaksın çünkü senin bakış açın ona göre. Eğer aynaların ayarı iyiyse ayar yapmanıza gerek yok. İyi değilse o düğmeden aynamızı ayarlayabiliriz.
Böyle iyi.
Benim bakış açımla seninki bir değil ya, sen kendi bakış açına göre ayarlayacaksın.
Ha, tamam.
Sonra R'ye getirelim onu. Bir tane daha çeviriyorsun. Tamam. Şimdi de sağ aynamızı sağa, sola, aşağı, yukarı kendi bakış açına göre ayarlamamızı yapıyoruz. İyi mi?
İyi bence.
Alttaki aynaları göreceksin, bilgin olsun. Sol elle ayarlarsan daha rahat olur. Çünkü sağ elle ayarlayınca bak, ayarlayamıyor musun?
Yapamıyorum sol elle.
Ama bu sefer bakış açın bozuluyor, tamam mı? Yani sola doğru eğildiğin için bakış açısı bozulabilir.
Tamam.
Kapı kollarını görmen lazım.
Görüyorum.
Tamam. Çok az görmen yeterli olur, bilgin olsun. Evet, sağ sol aynamızı ayarladıktan sonra Hümeyra ayna ayarını tekrar sıfır al, sıfırda dursun. Tamam. Sonra da iç dikiz aynamızı ayarlıyoruz Hümeyra. Burada da arka camın tamamını görecek şekilde ayar yapmamız gerekir. Tamam mı?
Evet.
Arka camın tamamını göreceksin. Evet, araca bindik, koltuğunu ayarladın Hümeyra, aynalarını ayarladın. Ondan sonra da emniyet kemerimizi takıyoruz. Takalım emniyet kemerimizi de. Direksiyon sınavlarında bu emniyet kemeri unutuluyor arkadaşlar. Hemen hemen her 2-3 sınavda bir adayımız maalesef bunu unutarak bir sonraki sınava hak kazanıyor. Onun için emniyet kemeri de önemli. Evet Hümeyra, şimdi göstergelerin tanıtımlarını yapacağım. Önce şöyle aracı, direksiyonu bir düzleyeyim. Evet Hümeyra, şuradaki göstergelerin isimlerine şöyle bir bakalım. Bu büyük olan göstergemizin adı devir göstergesi. Sınavlarda soruyorlar.
Hı hı.
Gaza bastığınız zaman devir göstergeniz yükselir, tamam mı?
Tamam.
3000 devre yaklaştığı zaman vitesini yükseltmen gerekir. 1000 devre düşünce de vitesini küçültmen gerekir. Yani vitesimizi ne zaman yükselteceğiz, ne zaman küçülteceğiz devir göstergesine bakarak anlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
3000 devre geldiği zaman yükseltiyoruz. 1000 devre düştüğü zaman ise küçültüyoruz. Şu alttaki ufak olan göstergemizin adı da hararet göstergesi. Sınavlarda sorabilirler. Hangi durumlarda tehlikeli olabilir diye. 90'ı geçince tehlikeli olmuş oluyor. Aracımızı bir kenara çekip 90'ı geçmesi lazım arkadaşlar. Aracımızı bir kenara çekip stop etmeden bekletiyoruz hararet göstergesi düşsün diye.
Bu göstergemizin adı kilometre, yani hız göstergemiz. Kaç kilometre hızla gittiğini görmek istiyorsan buradan bakabilirsin. Bizim bir de burada dijital göstergemiz var arkadaşlar. Bu da hız göstergesi, bu da hız göstergesi, tamam. Biri dijital, biri analog. Bu göstergemizin adı da benzin, yani yakıt göstergesi. Bak şu an 1'e yakınsa full demektir. 1 bölü 2 %50 demektir. 0 ise bitmek üzere olduğunu bildirir. Şu an depoda ne kadar yakıt var? Ortalama %75-80, doğru mu? Evet. Şurada bulunan kolu sinyal kolu Hümeyra. Aşağı doğru bastırdığınız zaman sol sinyal yanıyor. Yukarı kaldırdığınız zaman ise sağ sinyalimiz yanıyor.
Tamam.
Verelim sol sinyalimizi şimdi Hümeyra. Çok iyisin. Bak o çıt sesini duyman gerekir. Tamam mı?
Tamam.
Hafif dokunursan Hümeyra 3 kere yanıp sönüp kapanıyor. Biz onu istemiyoruz. Tamam mı? Şimdi kapatalım yukarı doğru. Sağ sinyal verelim şimdi Hümeyra.
Şimdi.
Bak fark ettin mi? Hafif yukarı dokundun, 3 kere yanıp söndü, kapandı.
Evet.
Evet, şurada görüyor, ekranda görünüyor. Kapat bakayım tekrar sinyalimizi. O kolun adı neymiş? Sinyal kolu.
Sinyal.
Tamam mı? Evet, bir de Hümeyra bak şurada bir düğme var.
Hı hı.
Bu da kısa far düğmesi, tamam mı? Bunu sıfıra al bakalım. Şu an kısa farlar kapandı. Bir tane çevir bakayım. Bir tane çevirince gündüz farları yanıyor. Tamam mı? Bir tane daha çevir. Bu da kısa farlarımızı yakıyor. Sınavda hoca der sana kısa farlarını yak. Nereden yakacağız? Buradan yakacağız. Tamam mı? Kısa farı yaktıktan sonra Hümeyra bu sinyal kolunu şöyle ileri doğru itince de uzun farlarımız yanıyor.
Tamam.
Ekranda mavi yanıyorsa uzun farlarımız da yandığını anlayabiliriz. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi bunu tekrar yüzüne doğru çek bakayım. Bak söndü, fark ettin mi? Tekrar yak bakayım ileri doğru. Evet, uzun farların da nereden yandığını öğrenmiş oldum bu vesileyle. Doğru mu? Evet, kısa farımızı kapatalım şimdi. Kısa farlar, evet, sıfıra alınca kapanıyordu.
Ha, tamam.
Aldım mı? Tamam. Kısa farlarımızı da kapattık. Evet Hümeyra, bu kol ise ne kolu? Cam silecek kolu. Doğru mu? Böyle yüzüne doğru, yani direksiyona doğru basılı tutunca ön camlara su atıyor. Tamam mı? Camlarınız kirlendiği zaman bunu şöyle direksiyona doğru basılı tutunca ne oluyormuş? Ön camlara su atıyor. Yağmurun durumuna göre Hümeyra aşağı doğru basınca bir kere çalışıp kapanıyor, başka çalışmıyor. Yağmur diyelim sürekli yağıyor ya da çok hızlı yağıyor. Yukarı doğru bu 3 kademedir Hümeyra. Bir tane dokununca 2-3 saniyede bir çalışıyor. Bir tane daha dokununca birazcık daha hızlanıyor. En yukarı kaldırınca da en hızlı şekilde, yani yağmurun yağış hızına göre bunu ne yapıyoruz? Ayarlıyoruz. Bir de sen dokun bakayım sileceği.
Hangi ayarda?
Bir kere çalıştır bakayım. Bir kere çalıştırmak istiyorsan Hümeyra aşağı doğru basıyoruz. Tamam mı? Aşağı doğru basıp bırakınca bir kere çalışıp kapanıyor.
Tamam.
Bir kere çalıştır bakayım.
Süpersin. Sürekli çalıştır bakayım. Yukarı doğru hız olarak artırabiliriz. Tamam mı? Kapatmak istiyorsan tekrar aşağı doğru basıp bırakınca kapanıyor. Tamam mıyız? Evet, burada bulunan düğmemiz dörtlü flaşör düğmemiz. Bir kaza ya da arıza anında reflektör ile güvenlik tedbiri alana kadar dörtlü flaşörlerimizi yakabiliriz. Tamam mı? Radyo düğmemiz. Şu AC tuşumuz klima açma kapama tuşu. Şu ön cam rezistansı. Rezistans demek buğu yapıyor ya cam, onu gidermeye yarıyor. Sınavda bunları soruyorlar, bilgin olsun. Ön cam rezistansı, arka cam rezistansı. Bu da klima ya da kaloriferin nereye gelmesini istiyorsanız ön cama, yüze, ayaklara ya da araç içi devir daim yapmasını sağlıyor. Evet, geldik en önemli şeylerimizden birine. Bunun adı vites. Aracımız 6 vitesli, sınavda sorabilirler araç kaç vitesli diye. Kaç vitesliymiş? 6 vites, 5 ileri 1 geri vites. Evet, bu vites işini kavramamız gerekir Hümeyra. Debriyajın görevini anlatırken ne demiştik? Duruşta, kalkışta, vites değiştirmede kullanıyorduk. Doğru mu? Debriyaja basmadan kesinlikle vites değiştirmiyoruz Hümeyra. Anlaştık mı? Evet, debriyaja basacaksın, sonra vites değiştirmen gerekir. Tamam mıyız? Tamam. Ondan önce öncelikle aracımızı bir çalıştıralım Hümeyra. Bu arada aracımızın çalışıp çalışmadığını nereden anlayacağız? Şu devir göstergen Hümeyra sıfırdaysa aracın çalışmıyor demektir. Çalıştırmak istediğimiz zaman Hümeyra debriyaja basıyorsun. Bas bakayım debriyaja. Sonuna kadar basıyorduk hızlı, hatırladın mı?
Tamam.
Bas bakayım. Tamam. Daha, daha hızlı basman lazım. Bırak, bir daha bas bakayım. Süpersin. Tamam. Debriyaja basıyorsun Hümeyra araç çalıştırmak istediğin zaman. Anahtarı bir kademe daha ileri çevirmeye çalış. Çevir. Korkma kız, çevir. Çevir çevir, bütün gücünü kullanarak çevir.
Olmuyor.
Çünkü debriyaja sonuna kadar basmıyorsun. Hı. Şimdi çalıştır. Evet. Tamam mıyız? Evet, çalıştırdık. Debriyajı bırakabiliriz. Arkadaşlar yeni nesil araçlar bazıları debriyaja basmadan çalışmıyor. Tabii yeni nesil aracınız debriyajı bir de aracı çalıştırmak için de kullanmamız gerekir. Tamam mıyız Hümeyra?
Tamam.
Evet, aracı nasıl çalıştırdık? Debriyaja basarak çalıştırdık. Doğru mu?
Evet.
Nereden anladık çalıştığını? Devir göstergen 1'e geldiyse aracımız çalışıyor demektir.
Evet. Sıfırda değil.
Doğru mu?
Evet.
Evet, aracımız çalıştı. Şimdi viteslerin yerlerine bir bakalım. Hümeyra, debriyaja basmadan kesinlikle vitese dokunmaman gerekir. Bir daha hatırlatıyorum. Bas o zaman debriyaja.
Sonuna kadar basıyorduk, hızlı basıyorduk. Hatırladın mı? Bas bakayım şimdi.
Hı hı.
Tamam. Evet, bu bizim vitesimizdi. Hümeyra şöyle sağa sola doğru sallanıyorsa vitesin boştadır demektir. Tamam mı? Biri almak için sol yapıp ileri ittiğimiz zaman birinci vitese geçiyor.
Tamam.
Debriyajı sakın bırakmıyorsunuz. Bıraktığınız an araç ileri atar ve stop eder. Tamam mı? Vitesteyken debriyajı bırakmak yok. Duran araba için söylüyorum. Bırakmak istiyorsan debriyajı vitesini boşa alıp bırakabilirsin. Tamam mı? Tekrar gösteriyorum. Sol yapıp ileri itince birinci vitese geçiyor. Birinci vitesin direkt karşısı ikinci viteste. Şöyle bu kenardan tutup geri doğru çektiğiniz zaman da ikinci vitese geçiyor. Boşa almak için şu şekilde dokunuyorsunuz. Onun kendisi boşa geçiyor. Sen boşun yerini bulmana gerek yok. Sol, geri hangi viteste?
2.
2. Dokunduk, kaça geçti?
Boş.
Boş. Boşun dümdüz ilerisi 3. vites. Dümdüz gerisi 4. vites. Tekrar dokunduk. Hangi viteste?
Boş.
Boşta. Bana doğru eğip ileri doğru ittiğiniz zaman ise kaçıncı vitese geçiyor?
5.
5. Tamam mıyız? Evet, şimdi de sen yap bakalım Hümeyra. 1'i alalım. Çok iyi. Sol ileri 1.
Evet.
2'yi alalım şimdi Hümeyra. Boşa alıp dümdüz geri çekince kaça geçiyordu ama? 4'e. Değil mi? 2'yi almak için tut bakayım vitesi.
Boşa almadan geçeceğim.
Şöyle sol geri çekince
1.
sol geri 2. Tamam, şu an 2'ye geçti. Boşa alalım şimdi Hümeyra. Dümdüz ileri itelim, 3'e geçsin. Dümdüz geri çekelim, 4'e geçsin. Tekrar boşa alalım. 5'e alalım şimdi. Çok iyisin. Boşa alalım tekrar. Harikasın. 1'i alalım şimdi tekrar. Sol ileri 1. Süpersin. 2'ye alalım. 2'ye alırken Hümeyra tut vitesi. Vites tut. Şöyle kendine doğru çekerek geri doğru ittiğin zaman 2'ye geçiyor. Tamam mı?
Tamam.
Boşa geçmesine müsaade etmeyeceksin. Tekrar tutalım vitesi. 2'de ya 1'i almak için de şöyle kendine doğru çekerek ileri doğru ittiğin zaman 1.
Tamam.
Vites tutalım, bırakmayalım. Şu an 1'de, doğru mu?
Evet.
Kendine doğru çekerek geri doğru ittiğin zaman kaça geçiyor?
2.
2. İleri doğru ittiğin zaman 1.
1.
Geri doğru çektik. 2, ileri ittik.
2. 1.
1. 2'ye alalım şimdi. 1'i alalım. Kendine doğru mutlaka çek. Çekmezsen bazen boşa kaçabilir.
Tamam.
2'ye alalım. 1'i alalım. Çok iyisin. Evet. Arkadaşlar Hümeyra vites değiştirirken hep vitese bakıyordu ama bundan sonra baktırmayacağım Hümeyra. Tamam mı?
Tamam.
Evet, vitese bak, tutalım şimdi vitesi. Bakma yok bak, kamerada çekiyor ona göre.
Tamam.
Video izlerken görürsün bakıp bakmadan. Önüne bakıyorsun. 2'ye alalım şimdi Hümeyra. Çok iyisin. 1'e alalım. 2'ye alalım. Boşa alalım. Süpersin. 3'e alalım.
2'ye alalım şimdi tekrar. Önce boşa çekiyorsun Hümeyra. Sonra sol geri. Hatırladın mı 2'nin yerini?
Evet.
Süpersin. 3'e alalım şimdi tekrar. Arkadaşlar ilk yeni başlayan adaylara bu şekilde bol bol egzersiz yaptırıyorum ki viteslerin yerini öğrensinler. Sizin de hocanıza söyleyin bu şekilde yaptırsın. Evet, tekrar 2'ye alalım Hümeyra. Önce boş, sonra sol geri. Evet, güzel. Tekrar boş alabilirsin şimdi. Çok iyisin. Tamam mıyız?
Tamam.
Vitesleri nerede nasıl kullanacağız onu da sürüş esnasında göstereceğim. Son olarak Hümeyra, bu da bizim el frenimiz. Tamam mı? Bu yeni nesillerde elektronik frendir. El frenini şu an çekili durumda. Yani aracın yürümesini engelleyen iki tane şey var. Ya ayak frenidir ya da el frenidir. Şu an ayak frenine basmadığın için aracımız burada duruyorsa el freni dolayısıyla duruyor. Yoksa kayardı. Tamam mı?
Tamam.
Evet, el frenini indirmek için Hümeyra kesinlikle ayak frenine basmadan el freni inmez. Basalım onun için ayak frenine. Ucuyla mı basıyorduk kız? Dost başa düşman ayağa bakar, ona göre bak. Ben adayların ayaklarına bakıyorum. Tamam. Şimdi şöyle düğmeyi aşağı doğru basınca el freni iniyor. Bak ışık söndü, fark ettin mi?
Evet.
Alttan yukarı kaldırınca da çekili konumda oluyor.
Hı hı.
Çekili konumda olunca, ışık yanınca araç yürümüyor demektir. Yürüme esnasında yürüyeceksek, aracı kaldıracaksak bu ışığı söndürmek için el frenimizi indirmemiz gerekir. Şöyle aşağı doğru basınca indi. Tamam mı?
Tamam.
Evet, şu an çektim. Siz indirin bakayım. El frenini indirelim.
İndirdim. Ha.
Elinle indirmem lazım. İndi mi? Tamam, bak ışık söndü, indi demektir. Tamam mıyız?
Tamam.
Anlaştık mı?
Evet.
Evet. Şimdi çekelim el frenini tekrar.
Gidiyor.
Evet, freni bırakınca gidiyor demek ki. Doğru mu? Şimdi çek bakayım el freni. Çektim. Işık yanıyor mu? Yanmıyor. Alttan yukarı doğru kaldırmam lazım. Tamam. Şimdi bak ışık yanıyor. Tamam mı? Güneş vurduğu için belli olmuyor.
Evet, çok güneşten olmuyor.
Orada göremiyorsan bak ekranda P işareti vardır. Bu da el freninin inik mi çekili mi olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar, genel olarak aracımızın tanıtımını bu şekilde yapmış olduk. Bu tanıtımlardan sonra sürüşe başlayacağız ama sürüşü bir sonraki videoda çekmek istiyorum. Bilginiz olsun. Videoyu çekince linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdiden bir sonraki videoyu beklemeye devam ediyorum.